Merhaba arkadaşlar, sonun kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber Brawl Stars'taki gizemleri inceleyeceğiz. Evet, bu video için çok uğraştım. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, şurada Emzi görüyorsunuz. Sizin için hiçbir şey anlam ifade etmeyebilir ama yakınlaştırdığınızda orada Poco'yu göreceksiniz. Colette kitabında ne saklıyor? Evet, orada bir Spike var. Ve buradan ağır çekimlerle izlediğinizde karşınıza Spike ve Colette yan yana çıkıyor arkadaşlar. Şurada fotoğrafta da görebilirsiniz. Burada Dynamike'in Noel Baba kostümüyle Nani'nin Nani içindeler, yakınlaştırarak görebilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar Nani'nin kolunda Noel Baba simgesi var. Burada da Amber'ın saçında var. Aynen. Ve burada da Pam kalbi kırılmış. Ve bundan yakınlaştırarak görebilirsiniz. Ve bundan Jessie mi suçlu? Çünkü o anahtarlıkta Jessie'nin aynı şeyi var. Arkadaşlar, burada Bull'un ayakkabısında aynı şeyi bunun yukarısında, Tick'in yukarısında görürsünüz. Ve burada Max'in simgesi var. Evet, aynı Max'in kolyesinde simge var. Burada da Surge'de Max'in gene simgesi var ayakkabısında. Burada o gözü görüyor musunuz arkadaşlar? Ve burada göz kapalı şu an. Burada da aynen göz kapalı görüyorsanız. Burada ise arkadaşlar her yerde çarpı var. Bakın karnında çarpı var. Leon'un gözünde çarpı var. Burada çarpı var. Colt'un çenesinde çarpı var. Burada da gene çarpı var. Bunu göstermiştim galiba. Bak gene burada çarpı var. Ve burada kafasına bir şey batmış. Acaba kim yapmış? Ve gene burada çarpı var. Hem kemer tarzı şeyinde. Burada gene çarpı var eldivenlerin. Ve Barley'in şişesinde aynı 3 tane çarpı var. Arkadaşlar, şimdi kılıcında yıldız var Bibi'nin. Ve kulağı küpesinde de. Ve gömleğinde ve gene çarpı var. Burada şapkasında gene çarpı yıldız var. Yine yıldız var arkadaşlar. Yıldız, acaba bu yıldızlar neyi gösteriyor? Ve videonun sonuna geldik. Görüşürüz.